Açayım mı ben?
Bakayım, aç yumurtanı.
Ben de açıyorum.
Açtım.
Bunların içinde
Baksana.
İçinden ne çıkacak acaba?
oyuncak.
Sesler geliyor.
Bakayım Alya, ses geliyor mu? Salla. Geliyor gerçekten.
Baba.
İnşallah bana Thor çıkar.
Ben bunu
Tor mu?
Anne, bu ne?
Bilmem ne o, bakalım Kıvanç.
Nasıl açılıyor? Nasıl açtın?
En büyük oyuncak sende mi çıkacak Kıvanç? Aa, bir daha yap bakayım.
Aa.
Yap bakayım, öyle kırılacak mı? Kır bakayım, vur öyle.
Anne gerçek yumurta gibi kırsana. Anne bana bak.
Aa, bakıyorum.
Don don.
Aa, Kıvanç.
Ben bunu gerçek şekilde kıracağım. Anne.
Oyuncaklarımızı çıkaralım mı önce?
Bana bakın bir.
Parçalayın çikolataları, kırın bakalım nasıl kırılıyor.
Aa, kafam kırıldı. Ben parçalıyorum.
Anne aç.
Açacağım şimdi.
Ya anne, bugün kahvaltıda yumurtamız var.
Bak.
Ay bakayım Kıvanç nasıl yiyorsun?
Ben çıkardım.
Üzgünüm yumurta.
Au. Evet. Ozancı, aa bakalım. Ha, bunlar yapacağız. Bakalım böyle neler çıkmış. Alya'nınki böyleymiş. Ozancı sen açacak mısın anneciğim?
Anne çok lezzetli.
Ay.
Bu.
Seninki ne acaba?
Açıyorum.
Bunu yapınca nasıl bir şey olacak merak ediyor musun?
Bu.
Bakıyorum. Bakayım. Böyle mi?
Dans eden ayıcık.
Aa, bakayım.
Evet.
Evet.
<laughs> Ver bakayım ben yapayım sana.
Bir. Bu.
Ben de açıyorum.
Ver.
Hadi bakalım Ozan'cığım, aç bakalım senden ne çıkacak.
Açıyorum. İnşallah.
Ozan ver, ben açayım bir tane istersen.
Açtım şimdi. Çok az kaldı ya, sen aç. Açamadım, çok zor. Ellerim yağlı.
Evet, açıyorum. Bakıyorum. Seninki de turuncu. Bakayım. Ne o? Yapışkan. Ozan. Bu da seninkiymiş. Parçalarımızı karıştırmayalım, yaparız şimdi.
Bir. Bir.
Bakayım yumurtanıza. Senin yumurtana bakayım.
Benim yumurtam.
Oo, kocaman.
Benimkine hiçbir şey olmadı.
Koca domuz gibi.
Ne?
Benimkime bakın. İşte komple bembeyaz.
Ejderha yumurtası gibi. Acaba. Kıvanç sence ne yumurtası?
Benimki de kırılmış çimçim yumurtası gibi.
Aa, civciv çok tatlı. Kıvanç seninkisi ne yumurtası? Ha? Sevdin mi? Güzel mi?
Ben vallahi bunu yemeden duramıyorum.
Çok mu güzel?
Evet.
Oyuncağını yapacak mısın Ozan?
Hı hı. Bu ne ya bakayım.
Bak bakayım.
Bana da uzaylı çıkmış. Bana da aynısı çıktı sanırım. Evet, bana da aynısı çıktı Kıvanç'ınki sanırım. Evet. Bana çok değişik bir şey çıktı ya.
Hı.
Bak bunlar da dansçı. Bunlar da dansçı.
Ben de alabilir miyim az bir şey?
Tabii ki.
Alabilirsin anne tabii.
Benimkinden al. Benimki daha çok var.
Oh, çok büyük bu.
Tamam o zaman.
<laughs> Yeterli o.
Ay anne çok az ama
Tamam Ozan, teşekkür ederim.
Aa,
ya.
Yok yok yeter.
sen küçük mü istiyorsun?
Tamam.
Evet, teşekkür ederim.
Evet, filmiş bu meğersem.
Hı hı, yeter.
Kıvancınki tamam. Bak bu senin.
Bakayım bakayım.
Bu filmiş. Dansçı fil.
Aa.
Break dansçı fil.
Kıvanç bu ne böyle? Hı hı. Babası bunu da yapar mısın?
Ve bu.
Tabii ki.
Bu. Bak. Anne bak.
Hı. Kırabilirsin istiyorsan.
Sen böyle.
Öyle kır. Aa! <laughs> Kırıldı mı?
Evet.
Her yer çikolata.
İyi oldu ye.
Her yer çikolata oldu Kıvanç.
O baba. Bak o da böyle yapar.
He.
Seninkinin resmini ver bakayım.
Şurada. Aferin benim kızıma.
Bu ne? Anne.
Efendim.
Bu kırılmış çimçim yumurtasına besliyor.
Evet, keşke içinden civciv çıksaydı.
Ve bir bak. Evet. Oha!
<laughs> Evet.
Anne bak bir bu. Bir bu.
Ama sen paramparça ettin, yeter. Yapma öyle.
Bir. Kıvanç. Abi senden bir tane aldı.
Tamam ezme artık. Babacığım ezme. Ozan sen kendin yapabiliyor musun?
Yapamadım.
Tamam.
Yaparız. Bakayım nasıl oluyor.
Yanlış oldu ya.
Ben de bakıyorum. Biraz karmaşık.
Oo.
Dur şimdi bu arkası.
Ah, bak. Bak.
Sence ne o? Neymiş?
Bak.
Bu mamut.
Bak bu ne?
Hmm.
Bak.
Buz devrinde vardı değil mi?
Evet ya, hatta filmi var. Baba ya sen yapar mısın bunu?
Babacığım dur.
Onu da böyle getir, ver bana. Hepsini elim.
Bu birazını yaptım.
Onları da ver. O da parçası değil mi?
Ha evet, o da parça bu kadar.
Tamam.
Aa, benimkime ne yaptın?
Ne yaptı? <laughs>
Oğlum ezme artık onları Kıvanç.
Evet. Ozan. Lütfen.
Benim yumurta kırma
Oh.
Hayır.
kırma.
<laughs> Ama tamam bir şey olmaz.
Ne yaptın?
Olsun olsun. Kıvanç ağlama bebeğim.
Tamam tamam tamam.
Ağlama anneciğim.
Ne?
Abi mi yedi onu? Aa.
Evet.
Ben tamam tamam. Sen git şimdi bak onlara ye çikolatanı. Bir şey olmaz.
Hı, bu da böyle.
Bakalım.
Sporcu Mahmut.
Sporcu mu? Ne yapıyor?
Aa, of ya benimki
Bakabilir miyim hala ben de?
Getir bakayım.
olmadı ki.
Seninkini getir babaya.
Burada.
Baba annemdi.
Böyle anne. Böyle böyle gidiyor.
Resmini ver.
Bir daha yap bakayım. Göremedim. Altında tekerleği mi var?
Evet.
Çok güzel.
Yine yaptım.